Kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Yeleklerde, hırkalarda ve kazaklarda kullanabileceğiniz apartman örgü modelimizi bu videomuzdan izleyebilirsiniz. Videomuzu izledikten sonra kanalıma abone olup yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Ben bu örgü modelini şu iki örnek üzerinden göstereceğim. İki örnek için yirmi bir adet ilmek attım. Başlangıç ilmeğimizi alıyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bir ilmeği ikisini birlikte alıyoruz. İkinci ilmeğimizi de ön tarafa getirerek ikisini birlikte alıyoruz. Bir tane arttırıyorum. Bir düz örüyorum. Yine bir tane arttırıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Diğer ilmeğimizi de ön tarafa alarak ikisini birlikte alıyorum. Bir tane arttırıyorum. Bir düz örüyorum. Bir tane arttırıyorum. İki ilmeği birlikte alıyorum. Bu iki ilmeği de ön tarafa getirerek birlikte alıyorum. Bir tane arttırıyorum. Bir düz örüyorum. Bir tane arttırıyorum. İki ilmeği birlikte alıyorum. Bir tane arttırıyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum. Örgümüzün tersinde bütün ilmekleri ters olarak alıyorum. Yine ikinci sıramızda kenar ilmeğimizi alıyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. İkinci eksiltmeyi İlmeğimizi ön tarafa alarak yapıyoruz. Bir tane arttırıyorum, bir düz örüyorum, bir tane arttırıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Alt sırada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Bir tane arttırıyorum, bir düz örüyorum, bir tane arttırıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Birinci eksilttiğimizi düz olarak eksiltiyoruz. İkinci eksilttiğimizi ilmeği ön tarafa alarak yapıyoruz. Bir tane arttırıyorum, bir düz örüyorum, bir tane arttırıyorum. Bir ilmek düz olarak eksiltiyorum. İkinci ilmeği ön tarafa alarak eksiltiyorum. Bir tane arttırıyorum. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Arka sırada yine bütün ilmeklerimizi ters olarak alıyoruz. Üçüncü sıramızda yine aynı işlemi yapıyoruz. Başlangıç ilmeğimizi alıyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. İkinci eksiltme işlemimizi ilmeğimizi ön tarafa alarak yapıyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bir eksiltiyoruz. Burada bir, iki, üç sıra deliğimiz oluştu. Bu delikler dört tane olana kadar bu aynı işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört adet deliğimiz oluşana kadar aynı işlemi yaptık. Şimdi bu sıramızda kenar ilmeğimizi alıyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş adet ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. Yine ilmeğimizi bu tarafa alarak yapıyoruz.
Bir tane arttırıyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. beş adet ters örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Yine bir ilmeğimizi ön tarafa alıyoruz. Birlikte topluyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Arka sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak alıyoruz. Bir sonraki sıramızda kenar ilmeğimizi alıyoruz. Bir alt sırada arttırdığımız bu ilmeği düz olarak alıyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bu iki ilmeği birlikte topluyoruz. Burada beş adet ters örmüştük. Bunun bir tanesini burada topladık. üç adet ters örüyoruz. bir, iki, üç. Bir ilmeğimizi de yine ön tarafa alarak burada topluyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bu altta arttırdığımız ilmeği düz örüyoruz. Ortadaki ilmeğimizi de düz örüyoruz. Yine bir tane düz örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bir tane topluyoruz. bir, iki, üç ilmeğimizi ters örüyoruz. Bir ilmeğimizi eksiltiyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Diğer ilmeklerimizi düz örüyoruz. Arka sırada yine bütün ilmeklerimizi ters olarak alıyoruz. Başlangıç ilmeğimizi alıyoruz. bir, iki adet düz alıyoruz. Bu altta arttırdığımız ilmekleri düz olarak alıyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. Alt sırada üç adet tersimiz vardı. Bunu yine ön taraftaki ilmekle bir tanesini topladık. Bir tane ters örüyoruz. Diğer üçüncü ilmeği de diğer taraftaki ilmekle birlikte topluyoruz.
Bir tane arttırıyoruz. Bu arttırdığımız ilmekleri ve ortadaki ilmeğimizi düz olarak alıyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bir ilmek eksiltiyoruz. Bir ters örüyoruz. Bir tane arttırıp kalan ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bu altta arttırdığımız ilmeklerimiz düz olarak alıyoruz. Arka sırada yine bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bu sıramızda yine başlangıç ilmeğimizi alıyoruz. Bu arttırdığımız ilmekleri düz olarak alıyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Üçünü birlikte eksiltiyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bu ilmeklerimizi düz olarak alıyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Üç ilmeği birlikte alıyoruz. Yine bir tane arttırıp kalan ilmeklerimizi düz olarak alıyoruz. Arka sırada ilmeklerimizi ters olarak alıyoruz. Bu sıramızda şu altta yaptığımız işleme aynısını yapacağız. Başlangıç ilmeğimizi alıyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bir tane düz olarak eksiltiyoruz. İkinci eksiltmeyi ilmeğimizi ön tarafa alarak yapıyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bir eksiltiyoruz. İkinci eksiltmeyi ön tarafa alarak yapıyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Yine eksiltme işlemlerimizi yapıyoruz.
Yine bu alt sırada yaptığımız işlemin birinci deliklerini oluşturduk. Şimdi şu ikinci sırasını yapıyoruz. Aynı işlemi yapacağız. Başlangıç ilmeğimizi alıyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu birinci kısım. Dört tane delik yaptığımız şu ikinci kısım. Örneğimiz bu kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, evde kalın.